Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Dalyan'a geldim. Yine Jiyan'la beraber ikimiz e, turumuza devam ediyoruz. Burada da harika bir bungalova geldim. Gördüğünüz gibi nehre sıfır bir bungalovda konaklayacağım. E, bungalov tesisinin adı da Dalyan Bungalov. İşletmeciler bizi çok samimi, çok güler yüzlü karşıladılar. Şimdi hep beraber odamıza doğru gidelim. Bakalım odanın içi nasıl. Şimdi hep beraber odamıza doğru gidelim. Bakalım bizi nasıl bir bungalov karşılayacak. Ay çok tatlı değil mi? Şunlara bakar mısınız? Bu arada arkadaşlar bunlar da reyhanmış. Bunlardan reyhan şerbeti yapıyorlar. Ve kalacağımız bungalova geldik. Jiyan nasıl? Sen benden önce gördün.
Mükemmel. Mükemmel bir yer. Kesinlikle çok güzel.
Oo, harika. Teras katı da var. Çok güzel arkadaşlar. Oo, nehir manzarası hemen. Şuradan beraber lavaboya da bakalım. Hoppa. Çok güzel, çok hoş. Arkadaşlar bungalovların konumları gerçekten harika bir yerde. Portakal ağaçların altında. Arkadaşlar Dalyan'ı keşfetmeye çıktık. İlk durağımız Sulungur Gölü. Çok güzel bir manzarası var. Birazdan yükseklere doğru çıkmaya da devam edeceğiz. Dalyan'ın en tepe noktalarından birindeyiz şu an. Manzara inanılmaz güzel ama birazdan çok daha güzel bir manzarayla karşılaşacağız arkadaşlar. Buraya da bayıldım. Özellikle şurası Yedi Burunlar gibi aynı. Likya yolunda Yedi Burunlar kısmındaki gibi. Arkadaşlar hedefimize ulaştık. Çok mutluyum şu an. Radar tepesine çıktık. Ee, İztuzu plajı ile Dalyan Deltası'nın buluştuğu noktayı görüyorsunuz. Ve manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Bu tarafta Dalyan Deltası'nın arka tarafı. Çok güzel buralar. Ve eminim ki Dalyan'ın yerel halkı bile buraya çok çok nadir çıkıyordur yani.
Burada da gün batımı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Dalyan turunda Dalyan'ın en tepe noktasındayım. Gün batımını izliyorum. Harika bir gün batımı var. Eğer Dalyan'a gelirseniz radar bölgesine çıkmayı asla unutmayın. Hem Dalyan Deltası'nı hem de böyle bir harika gün batımını izleyebilirsiniz. Herkese günaydın. Biz bugün portakal ağaçlarının altında harika bir bungalovda gözlerimizi açtık ve Dalyan Nehri kenarında serpme kahvaltıyla harika bir güne başladık.
Aşığım bu hayvanlara.
Arkadaşlar bir gün boyunca çok güzel vakit geçirdik Dalyan Bungalov'da. Doğa ile iç içe, e, dizaynını harika yapmışlar. Bungalovlar çok güzel. E, bizi de sağ olsunlar misafir ettiler. Bugün de buradan ayrılıyoruz. Şöyle etrafı da göstereyim yine sizlere. Arkadaşlar şimdi öyle güzel bir yere gidiyoruz ki Türkiye'nin en güzel manzaralarından birisi ve bu gideceğimiz yer pek fazla bilinmiyor. Hem de buraya off-road yaparak gidiyoruz. İnanılmaz şanslıyız gerçekten ve birazdan orada olacağız. Evet, istediğimiz bölgeye geldik. Böyle ağaçlık yollar karşıladı bizi. Birazdan manzaraya doğru da gideceğiz.
Arkadaşlar istediğim manzaraya sonunda ulaştım ve şu an inanılmaz derecede mutluyum. Resmen manzaranın güzelliğiyle sarhoş olmuş durumdayım. Türkiye'de böyle güzel bir manzaranın keşfedilmemiş olması da ayrıca bir güzel gerçekten. Ee, şu an Dalyan Deltası'yla İztuzu plajının birleştiği noktadayım ve en tepe noktadan bu manzaranın keyfini çıkarıyorum. Mutlaka Dalyan'a geldiğiniz zaman burayı es geçmeyin. Türkiye'nin bence en güzel manzaralarından birine sahip. Arkadaşlar, Dalyan Deltası'nda saatlerce vakit geçirdik. Manzaranın keyfini doyasıya çıkardık ve milyonlarca yıldızın altında gökyüzünü seyrettik. Ee, bir sürü yıldız kaydı. Çok güzel dilekler diledik. Şimdi dönüş yolundayız. Gece on iki e, oldu. Yol ne kadar ürkütücü gözükse de her şey çok güzeldi. Ee, iyi ki bugünü yaşamışım. Çok mutluyum şu an. Umarım bir gün buraya sizler de gelirsiniz. Ya şunlara bakın, yolda giderken bir sürü eşekle karşılaştık. Yavrusu annesini emmeye çalışıyor ya. <laughs> Merhaba eşek kardeş. <laughs> Hoşça kalın. Arkadaşlar herkese günaydın. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Ben de güne çok güzel başladım. Dalyan'ı keşfetmeye devam ediyorum. Şimdi de Dalyan'da az bilinen bir koya doğru, Ekincik koyuna doğru yol aldık. Harika bir yoldan gidiyoruz. Bakalım bizi bugün neler bekliyor. Ekincik koyuna ulaşmaya başladık. Hemen şu aşağıda gördüğünüz koy ama yukarıdan manzarası o kadar güzel ki.
Arkadaşlar o kadar güzel bir koya geldim ki hiç kimsecikler yok. Ben ve Jiyan. <laughs> İkimiz beraber şimdi bu koyun keyfini doyasıya çıkaracağız. Arkadaşlar Dalyan'da bulunan Ekincik Koyu'na geldim şimdi. Burası çok hoşuma gitti. Doğayla iç içe bütünleşmiş, gizli kalmış bir koy resmen. İsterseniz buraya günübirlik gelebilirsiniz. Kamping alanlar var. Kampinglerde konaklayabilirsiniz çadırınızla beraber. Karavanınız varsa eğer şu karşıda gördüğünüz karavanları görüyorsunuz. Karavanlarınızı oraya park edip günün keyfini sizler de çıkarabilirsiniz. Yine araba üstü çadırıyla gelen insanlar da var. Ama buranın manzarası gerçekten çok güzel.
Falan alırız.